Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli konuklarımız, sizler de bu gece benim gibi dünyanın dört bir köşesindeki burada gördüğünüz yirmi iki ülkeden gelen misafirleri şehrimizde ağırlamaktan heyecan ve gurur duyuyorsunuzdur eminim. Bursa Kültür Sanat ve Turizm Vakfı olarak Bursa Büyükşehir Belediyesi adına bu yıl otuzuncusunu kutladığımız Uluslararası Altın Karagöz Halk Dansları Yarışması'na hoş geldiniz.
otuz üçüncü Altın Karagöz Halk Dansları Yarışması başlangıcı için bir araya geldik. Bugün hep birlikte güzel bir şekilde kortej yürüyüşü, yürüyüşümüzü gerçekleştirmiştik. Bu akşam da inşallah ilk gösterileri hep birlikte izlemiş olacağız. Altın Karagöz özgün formatıyla geleneksel çizgisini koruyarak bugünlere gelebilen ülkemizin alanında tek yarışmasıdır. Altın Karagöz, dünyanın farklı ülkelerinden gelen ve yaşayan kültürün halk dansları olarak dünyaya yansımasının adıdır. Altın Karagöz, dünya halklarının yarışma konseptinden öte kültürlerini özgürce sergileyebildikleri bir platformdur. Altın Karagöz, barış, kardeşlik ve hoşgörü kavramlarının Bursa'dan dünyaya yayılmasının adıdır. Bursa'mız bağrından bir medeniyet inşa edip dünyaya armağan etmiştir. Bursa Osmanlı'yı kurmuştur ve Osmanlı'nın ilk padişahı, ilk altı padişahını bağrında yaşatan bir şehirdir. Bu yüzden böyle bir yarışmanın şehrimizde düzenleniyor olması son derece anlamlıdır ve değerlidir. Altı gün boyunca yirmi dokuz ülkeden gelen konuklarımız yaşadıkları coğrafyanın kültürel birikimini eşsiz gösterileriyle inşallah bizlere sergileyecekler.
Bursa'nın ufak tefek taşları.
Morenita, pa' que dejes de llorar, he de volver chiquitita, ya no me vas a extrañar. Volveré cuando termine estas notas de tocar. Que te juro me voy antes, las ganas me han de ganar. Que las cuerdas me den pista cuando dejen de sonar. Que he de volver morenita pa' que estemos abrazados. Que a tu lado yo estaré, que tú me has enamorado. Siempre que ando lejos se pasando de
পালে কইরা বাজান গো দোতারা সুন্দরী কমলা নাচে। সুন্দরী কমলা, সুন্দরী কমলা, চরণে নুপুর ঝিনি ঝিনি কইরা বাজে রে। পালে কইরা বাজান গো দোতারা সুন্দরী কমলা নাচে। পালে কইরা।
واحد الغزال رايت اليوم ماشي مع طريقهم، لو كان بالفدا والصوم نعطي مئات سلطاني، لو كان بالفدا والصوم يا سامعين عابني. واحد الغزال ريت اليوم، واحد الغزال رايت اليوم، يا واحد الغزال ريت اليوم يا سامعين عابني. الله الله الله.